Sosyal becerilerin zor gerçekleri. Yönetici olmak. Bu bölümde iyi liderliğin altında yatan en önemli sosyal becerilerden bazılarını vurgulayacağız. Bunlar arasında güçlü ve zayıf yönlerinizi bilmek, eksikliklerinizi gidermek için girişimde bulunmak, insanları düşünmelerini ve istediğiniz gibi davranmalarını sağlamak için etkilemek ve motive etmek, diğerlerinin fikirlerini ifade etmelerine izin vermek ve işlerine güvenmek, ihtiyaçlarınızı ve hedeflerinizi açıkça ifade etmek, tüm iletişiminizde dikkatli olmak, rütbe ne olursa olsun herkese saygıyla davranmak. Eğer yönetici olursan son istediğin şey kendini kötü patron türleri listesinde bulmaktır. Peki kötü patronlar neden var? Açıklaması oldukça basit. Her seferinde kişi yönetim görevini gerçekte ne ile karşı karşıya olduğunu veya etkili olmak için ihtiyaç duyduğu eğitimi almadan kabul ettiğinde kötü bir patron doğar. İlk başta iş teklif edildiğinde yönetici olmak için uygun olup olmadıklarını veya yönetici olmanın stresi ve görevleri için donanımlı olup olmadıklarını sormak yerine insanlar daha fazla güç ve daha büyük bir maaş düşüncesiyle hemen sarhoş olurlar. Yönetim pozisyonu teklif edildiğinde neyle karşı karşıya olduğunuzu gerçekten öğrenmeden atlamayın. Gelecekteki patronunuzla, yerine geçeceğiniz kişiyle, takım üyeleriyle ve işin aslında ne anlama geldiği konusunda sizi bilgilendirecek herkesle konuşun. Evet demeden önce kendi güçlü ve zayıf yönlerinizi ve motivasyonlarınızı dürüstçe değerlendirin. Kendinize şu soruları sormaya başlayın. İnsanlarla çalışmayı, onları büyümelerinde ve başarılı olmalarında yardımcı olmayı seviyor musun? Belirsizliği iyi yönetebiliyor musun? Tüm resmi bilmeden karar vermekten rahatsızlık duyar mısın? Herkesin seni sevmesini ister misin? Hemen ve sürekli onaylama isteği duyar mısın? Başkaları için hukuki ve finansal sorumluluk taşımaktan endişe duyar mısın? Kötü zamanlarda da iyi iletişim kurabilir misin? Birini değerlendirmek veya işten çıkarmak fikrine direnir misin? Bu işi üstlenmek için hayatında zaman var mı? İnsanlar başarılı bir yöneticinin öğrenilmiş bir beceri mi, yoksa atletik bir yetenek mi ya da harika bir şarkı söyleme gibi doğuştan gelen bir şey mi olduğunu sorar. Kısa cevap, hatta inanılmaz yetenekli N B A oyuncularının ve opera divalarının bile doğuştan gelen yeteneklerini çokça pratik yaparak geliştirmeleri gerektiğidir. Ve yönetim mükemmelliğine ulaşmak için de aynı şey geçerlidir. Bazı insanlar doğal olarak bu konuda yetenekli gibi görünürken bazıları asla iyi olamaz. Çoğunluk doğru becerileri öğrenmek ve sıkı çalışmak yoluyla mükemmelliğe ulaşır. Son olarak yönetimde yeniyken işe başlamadan önce şirketin hangi tür liderlik eğitimi sunduğunu öğrenmek kesinlikle zorunludur. Şirketinizin sizi başarılı kılmak için size nasıl yardımcı olacağını kendinize sorun. Bu seviyede ve bu iş için rutin olarak eğitim sunuyor mu? Devam eden bir şekilde mentorluk desteği var mı?
Unutmayın, hemen evet demek zorunda değilsiniz. Çalıştığınız alana ve şirkete bağlı olarak kariyerinizi ilerletmek için yöneticilik dışında başka yollar da vardır. Kesin olan bir şey var ki ne kadar iyi olduğunuz algılandıkça istediğiniz yolu yönetimde olsun olmasın o kadar iyi çizebileceksiniz. Akademi, liderler ve yöneticiler arasındaki farkı sıklıkla tartışır. Bir lider stratejiden sorumlu olan, büyük resme otuz bin fit yükseklikten bakışı olan kişidir. Öte yandan bir yönetici, daha taktiksel olan ve işletmenin ve birliklerin günlük operasyonları ile ilgilenen yer seviyesindeki kişidir. Gerçek hayatta ders kitaplarına kıyasla iyi yöneticiler sürekli olarak liderlik becerilerine başvurur ve liderlik pozisyonundaki kişiler yönetim meseleleriyle boğuşur. Dolayısıyla resmi iş tanımınız ne olursa olsun her iki alanda da yetenekli olmalısınız. Örneğin lider olarak harika stratejinizin uygulanmasını istiyorsanız bunu yöneticilere satmayı becerebilmelisiniz. Bu yapıldığında da vizyonunuzun doğru bir şekilde uygulandığından emin olmalısınız. Bir yönetici olarak değişime uyum sağlamak, yön belirlemek, takımınızı motive etmek, iş bitirmeyen insanlarla başa çıkmak ve sonuçları etkileyen diğer liderlik benzeri niteliklere sahip olmanız gerekecektir. Şirketler günümüzde yöneticilerin güçlü liderlik becerilerine sahip olmasını bekler. Aksi takdirde çalışanlar rekabete koşar. Leyla'nın firmasını ele alalım. Yakın zamanda büyük bir küçülme yaşamıştı. Üst düzey bir yönetici olarak Leyla, sadece insanları işten çıkarmak zorunda kalmakla kalmamış, aynı zamanda artık daha fazla işi maaş artışı olmadan üstlenmek zorunda kalan, arkadaşlarının ve meslektaşlarının gittiğini görmekten şokta olan, bir sonraki çıkarmada sıranın kendisinde olup olmayacağı konusunda endişelenen çalışanlarla da ilgilenmek zorundaydı. Leyla grubunu oyuna geri döndürmek için liderlik becerilerini sergilemeye karar verdi. Hoşnutsuz takımını motive etmek, şirketin mevcut gerçekliğini yansıtan yeni programları uygulamak ve olumlu bir ton belirlemek için adım attı. Herkesi bir toplantıya topladığında grubuna dürüstçe ne olup bittiğini anlattı. Ve kuşkusuz zor zamanlardan geçtik ve önümüzde daha fazlası var. Ancak firma nihayetinde işleri daha iyi hale getirmeye çalışıyor. Hepinizin burada olmasını istiyorum. Bu yüzden bunu birlikte aşmalıyız dedi. Leyla ayrıca ekibine onlara inandığını ve her adımda onlarla birlikte olacağını bildirdi. Toplantının sonunda kritik aktivitelerle bağlantılı yeni bir bonus sistemini tanıttı. Bu teşvik programını üst düzey yöneticilere satmak için haftalarca uğraşmıştı. Çünkü Leyla bana, takımıma sadece toparlanmalarını söylemek işe yaramazdı demişti. Şimdi bir saniyeliğine Leyla'nın bir yönetici olarak sadece günlük işleri yapan, sadece uygulamaya odaklanan biri olduğunu hayal edin.
Hem yönetebilen hem liderlik yapabilen yöneticiler bir şirket şekil değiştirdiğinde ister küçülme, ister birleşme, ister yeni pazar zorluklarına uyum sağlama olsun tüm farkı yaratır. Bunun üzerine tartışmaya gerek yok. Her şeyi bilen, her şeyi söyleyen, her şeyi kontrol eden bir patron olmaktan kaçının. Yönetici olduğumuzda her şeyi bilmemiz gerektiğini düşünme eğiliminde olabiliriz. Ancak her şeyi bilen kişi olma yoluna girdiğimizde her şeyi söyleme ve her şeyi kontrol etme davranışları hızla peşinden gelir. E bunda yanlış ne var ki diye düşünüyor olabilirsiniz. Sonuçta yeni yöneticiler işlerini gerçekten iyi biliyorlar, değil mi? Yıllarca dinleyerek ve başkalarının ne yapmamız gerektiğini söylemeleriyle geçirdikten sonra sıra onlara gelmiş olmamalı mı? Ve tüm sorumluluk onların masasında duruyorsa her şeyi kontrol altında tutmak onların görevi değil mi? Bu mantıklı gibi görünse de aslında değil. Pratikte bu argüman felakete reçetedir. Çalışanlarınızın düşüncelerini ve fikirlerini masaya yatırmalarına izin vermezseniz, onları gerçekten dinlemezseniz ve çalışma günlerinin her anını mikro yönetirseniz, öfke hemen köşede bekliyor olacaktır ve üretkenlik düşecektir. Ve eğer bu sizi ikna etmediyse belki bu edebilir. Her şeyi bilen bir patron olmak sizi er ya da geç çökertir. Tıpkı Derek ve sayısız başkalarının yaşadığı gibi. Derek proje ekibini o kadar yoğun bir şekilde mikro yönetiyordu ki ortaklık terfisi tehlikedeydi. Yetki devredememesinin liderlik becerilerini sorgulattığı söylenmişti. Örnek olarak Derek, gece gündüz ekibinin bir sunum için hazırladığı PowerPoint'i tekrar tekrar düzenliyordu. Her ne kadar onu ekstra araştırma yapmaları ve diğer iyileştirmeler için geri gönderse de değişiklikler asla onun memnuniyetine ulaşmıyordu. Birlikte geçirdiğimiz oturumlarda ekibine işi doğru yapabilmeleri için gereken bilgileri, araçları ve kaynakları baştan sağlama konusunda nasıl yardımcı olacağını öğrenmeye çalıştık. Sunum materyalleri için yazı stili, grafikler ve slaytların organizasyonundan tutun, tercih edilen fonta kadar her detay konusunda özel olmaları anlamına geliyordu. Beklentilerini en baştan açıkça belirtmeye başladığında ekibi kendi başına ilerleyebildi. Sonra Derek işi gözden geçirebilir ve gerekirse daha fazla değişiklik için detaylı talimatlarla geri gönderebilirdi. Tekrardan iyi uyumaya başladı ve firması artık onun ekibiyle detaylara takılıp kalmaktan çıkamayacağı korkusunu yitirdi. Derek artık kendisini kalite takıntılı olarak adlandırıyor. Bu da onun arkasından söylenen kontrol manyağı lakabını değiştiriyor. Her şeyi bilmeye duyulan ihtiyaç hissi yöneticilerin üstesinden gelmesi en zor şeylerden biridir. Başka bir müşterim geçenlerde bir toplantıda ne kadar utandığını itiraf etti. Üst yönetim ekibinden bir meslektaşı ve şirketin başkanının önünde muhtemelen daha iyi anlaması gereken bir konuda bilgi sahibi olmadığını kabul etmek zorunda kalmıştı. Ancak gerçek şu ki öğrenme süreci asla bitmez. Hiç kimse her şeyi bilemez, C E O bile.
Harika bir yönetici olmanın bir parçası, bilmediklerinizi nasıl öğreneceğinizi ekibinize örnek olarak göstermektir. Onu saklamaktansa. Başka bir yönetici toplantılarda her şeyin cevabını bilmekle takıntılı hale gelmişti. Onun için dönüm noktası etkili olmak için mükemmel olmaya gerek olmadığını fark etmesi oldu. Yönetici olduğumda teknik bilgim ve becerilerimle insanların saygısını kazanmak istedim. Sonuçta bunlar beni bireysel bir performansçı olarak başarılı kılmıştı. Nihayetinde yeni işimin toplantıları domine etmek değil, onları yönlendirmek olduğunu anladım. Herkesin sunacaklarını ortaya çıkararak iyi bir yönetici oldum. Bir yönetici olarak beklentilerinizi açıkça ifade etmek için ekstra çaba göstermelisiniz. Eğer bunu yapmazsanız çalışanlarınız ne istediğinizi anlamakta zorluk çekerler. Bu da performans ve motivasyon düşüklüğüne neden olur. Kendinizi ve ekibinizi daha etkili bir şekilde yönetmek için her şeyi bilme, her şeyi söyleme ve her şeyi kontrol etme ihtiyacını bırakmalısınız. Her şeyi bilen bir patron olmanın yanı sıra esas olan bu bilgiyi paylaşmak, işbirliği yapmak ve yetkiyi devretmektir. Bu hem sizin hem de ekibinizin başarılı olmasını sağlar. Patronsun çünkü söylediklerin daha fazla anlam taşıyor. Artık insanların geçmişini etkileyen bir konumdasın. Hem terfi etmelerini hem de maaş zamlarını ve bonuslarını düzenleyen kişi sensin. Söylediğin her şey, hatta sözsüz jestlerin bile gizli anlam ve niyet belirtileri açısından mercek altına alınacak. Maalesef ki diğerleri sözlerini büyük ölçüde abartabilir veya yanlış anlayabilir. Eşit düzeydeki biriyle iletişim kurarken kullanabileceğiniz tarz, bir üst düzey yönetici olarak çalışanlarla iletişim kurarken işe yaramaz. Bir ebeveynin çocuğuyla konuşurken olduğu gibi sözlerinizin gücü artar ve ne söylediğinize çok daha dikkatli olmanız gerekir. Eğer ekibinizle uzun süre çalışmadıysanız, ki bu bugünlerde daha az olası, artık kafanıza göre konuşma özgürlüğünüz yoktur. Hepimiz insanların çeşitli yeni girişimler üzerinde telaşla çalıştığını ve bazen günler, hatta haftalar sonra patronun sadece yüksek sesle düşündüğünü, direktif vermediğini fark etmelerini duymuşuzdur. Patronun yaptığı şakalar da her zaman iyi karşılanmaz. Özellikle de dinleyenin güvensizlikleri onları çift ve üç kat anlamlı hale getirdiğinde. Ayrıca performans değerlendirme ve bonus zamanı yaklaşırken söylediklerinize özellikle dikkat edin. Bu dönemlerde yanlış anlaşılma olasılığı en yüksektir. Çünkü denetlediğiniz kişiler ne olacağına dair herhangi bir ipucu arayacak ve bu yangın gibi yayılan dedikodulara yol açacaktır. Eğer bir astınızın tepkisinden şaşkınsanız en son yaptığınız konuşmayı düşünün ve bu üç soruyu kafanızda gözden geçirin. Ne dedim? Ne demek istedim? Onlar ne duydu?
Herkese eşit davranın. Bazen insanlar bir organizasyon içinde yükseldikçe kendi pozisyonlarından daha küçük olan kişilere karşı küçümseyici bir tavır sergileyebilirler. Ancak dikkat edin. Birinin kendi seviyesinden düşük olan kişilere güç gösterisi yapmasını izlemek her zaman itici bir durumdur. Bu kişi bir asistan, resepsiyonist, kapıcı, şoför ya da size ve müşterinize öğle yemeği servisi yapan bir garson olsa bile sözleriniz ve davranışlarınız o an güçlü bir etki yapacak ve bu durum ileride sizi olumsuz etkileyebilecektir. İnsanlar kendilerine iyi davrananları hatırlar, hatta kötü davrananları daha iyi hatırlar. Bu durumun ileride size büyük sonuçlar doğurabileceğini görmek sizi şaşırtabilir. Şu an bir dizi ama cümlesinin gelmekte olduğunu hissedebiliyorum. Örneğin, ama şimdi gerçekçi olalım. Beceriksizlerle başa çıkmaya çalışırken nazik mi olmam bekleniyor? Mesela, saatlerce telefonda konuştuğum teknik destek elemanı, laptopumla ilgili neyin yanlış olduğunu anlayamayınca beni çok önemli bir süreçte geride bırakmadı mı? Siparişimizi unutup yemeğimizi yarım saat geciktiren ve müşterimi günün son uçuşunu kaçırma noktasına getiren garson mu? Şirketimin sürekli olarak işe aldığı, neredeyse yazım kurallarına uymayan, kaba ve sürekli geç kalan geçici çalışanlar mı? Tembellik ve beceriksizlik beni deli ediyor olsa da özür dilerim arkadaşlar. Ne olursa olsun belirli bir nezaket seviyesinin altına düşmemeniz gerekir. Ama bu sadece iyi huylu olmakla ilgili değil. Kötü davranmak birinin gerçek karakteri hakkında çok şey ifade eder. Ayşe potansiyel bir iş ortağının az pişmiş bir biftek yüzünden garsona bağırmasını izledikten sonra benim için anlaşmayı bozma sebebi oldu. Eğer o garsona bunu yaptıysa potansiyel yeni bir müşterinin asistanını ne yapabilir? Tepkisel davranışı beni kötü gösterebilir, dedi. Araştırmalar profesyonel ve kişisel durumlarda garsona kötü davranmanın en büyük görgü kuralları ihlallerinden biri olarak algılandığını göstermiştir. Karşılaştığınız herkese eşit bir şekilde davranmak uzun vadede size büyük kazançlar sağlayacaktır. Yöneticilik birçok kişi için kutsaldır ancak herkes bu iş için yaratılmamıştır. Ve yönetici rolüne terfi edenler çoğu zaman liderlik becerileri konusunda mücadele ederler. Güçlü yönlerinizi ve zayıf yönlerinizi tanıyarak eksikliklerinizi nasıl giderebileceğinizi ve insanları istediğiniz şekilde düşünmeye ve hareket etmeye nasıl yönlendirebileceğinizi anlamak da çok önemlidir. Sosyal Becerilerin Zor Gerçekleri serimizin Yönetici Olmak başlıklı bölümünün sonuna geldik. Umuyoruz ki bu bilgiler yönetici olarak ihtiyaç duyduğunuz becerileri geliştirmede size yardımcı olacaktır. Bu bölümde iyi bir liderliğin altında yatan en önemli sosyal becerilere dair bazı sırları açığa çıkardık.
Bu seri boyunca başarınızı en üst düzeye çıkaracak olan sosyal becerilere odaklanmaya devam edeceğiz. Unutmayın, sosyal becerilerinizi geliştirmek, kariyerinizde ve kişisel hayatınızda başarıya giden yolda kritik bir adımdır. Accessland'de size daha fazla bilgi ve ilham kaynağı olacak içerik sunmayı sabırsızlıkla bekliyoruz. Sonraki bölüme kadar öğrendiklerinizi uygulamaya devam edin ve her zaman ilerleyin. Şimdilik hoşça kalın.